Evet efendim, ilk seansa devam ediyoruz. Şimdi kripto para uzmanı Beste Naz Süllü bizlerle. Beste günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş buldum.
Evet, şimdi biz yarın kapalıyız içeride fakat piyasalar nereye odaklanacak? Fed'e odaklanacak. Dolayısıyla Fed'in faiz kararı var ama önemli olan 21.30'daki Powell'ın konuşması olacak. Bir olasılıklar üzerinden gidelim. Çünkü sabah ben de vermiştim aslında. Piyasaya şu an bakıyorum, aşağı yukarı bir faiz indirimine kadar geldi olaylar. Diğer taraftan yılbaşı itibariyle çok net bir faiz indirim beklentisi vardı. %50-160 baz puan ama 30'a düştü. %50-57 olasılıkla en son Eylül ayı diyordu piyasa. Bir olasılıkları alalım şimdi ekrana. Şimdi Powell'dan ne bekliyoruz yarın?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Biz 2023 yılındayken 2024 yılı için 6 faiz indirim yapar diyordu piyasa. Ve geldiğimiz noktada şu anda 1 Kasım 1 de Aralık olmak üzere 2 tane faiz indirimini fiyatlasak da zaten ekranda da şimdi görülecek, 2 faiz indirimi fiyatlansa da aslında Powell'ın konuşmalarıyla muhtemelen bu sıfıra çekilecek. Belki biraz aralıkta kalacak. Çünkü neden? Şimdi Powell'ın tarzını yıllardır biliyoruz. Veriler bu seferki FED toplantısına çok dolu bir şekilde gidiyoruz. Elimizde büyüme verisi var, enflasyon verisi var, çekirdek kişisel tüketim harcama verileri var, konut verileri, PMI'ler, her şey var. Şimdi Amerika'da herkesin korktuğu ya stagflasyon mu yaşanacak? Nedir bu stagflasyon? Düşük büyüme, stagnasyon ve yüksek enflasyon birleştirmesiyle bir oluşturulan bir kompozisyon. Fakat Amerika'da şöyle bir durum var. Amerikalıların yumuşak karnı konut sektörüdür. Konut sektörü halen daha sıkılığını koruyor. Herhangi bir alarm vermiyor. Öyleyse o zaman Powell bizim yarın karşımıza büyüme korkusu olmayan ama enflasyonu düşürmek için çabalayan bir başkan olarak çıkacak. Peki ne diyecek? Evet, bu zamana kadar enflasyonda kat ettiğimiz yollar önemli ölçüde iyiydi. Fakat halen daha %2 enflasyon hedefimizin çok çok üzerindeyiz. Bu nedenle enflasyonla savaşımız devam edecek. Gerekirse ek önlemler alabiliriz diyecek. Şimdi bu ek önlemler tabii ki de soru cevap kısmında gelecek. Ne diyecekler? Faiz arttırmayı düşünür müsünüz diyecekler Powell'a. Yalnız ben de şey yapıyorum, preview yapıyorum şu anda.
<laughs>
Bunları not alalım yarın görüntüdeki hani sıralama böyle olacak muhtemelen. Powell da diyecek ki gerekirse yaparız, elimizde tüm araçlarımız vardır gibi bir cevap verecek. Ve bu cevabın üzerine de bu görmüş olduğunuz tabloda yer alan Kasım ve Aralık'taki faiz indirim olasılıkları azalacak. Peki Ne olacak?
Ne olacak?
İşte tam olarak biz şu anda bu geçiş dönemindeki sıkıntıyı çekiyoruz. Belki Borsa İstanbul çekmiyor olabilir ama altına bakıyorsun, kriptolara bakıyorsun. Şu anda herkes bir şok halinde. 2 faiz indiriminden stabil tutmaya çekecek kendisini. Belki bir faiz arttırımı gelir mi spekülasyonuna girecek. O yüzden sell in the May dediğimiz Mayıs'ta sat ve kaç olasılığı senaryosunun için bir fırına odun biz atmış olacağız böylelikle.
Peki şimdi o yüzden yarın kritik dedik. Powell ne diyecek? Tek tek kalem kalem Beste aslında <laughs> sıralamayı yaptı. Ama tabii biz yine de izleyeceğiz 21.30'da. Bir para giriş çıkış tablomuzu da alalım o halde. Sonuçta bir haftadır bir patinaj çeken, işte altını söyledin zaten, aynı şekilde Bitcoin'de de aynı şey var. Burada da bir patinaj var. Dar alanda kısa paslaşmalar yaşanıyor aslında fiyatlamalar olarak. Tamam, önce buraya bakalım. 3 haftadır para çıkışı var diyebilir miyiz o zaman?
Kesinlikle söyleyebiliriz. Hatta bu para çıkışları artarak devam etmiş. Burada önemli...
O da kendi içine bir trend yapmış yani.
Tabii o da kendi içerisinde bir trend yapmış. Aslında şöyle bir durum var. Ya piyasada böyle çok ciddi bir kaçış yok Perihan. Ama biraz biraz böyle kar realizasyonları var ve biraz da para girişi eksikliği var. Şimdi para girişi eksikliği para çıkışı anlamına gelmez. Şimdi mesela bu
Nereye gidiyor bu para sence? O zaman ona bakalım.
para şöyle söyleyeyim sana. Şimdi burada tabii Fed ben faiz indirmeyeceğim dediğinde o zaman para birkaç yere gider. Nedir bunlar? Ya nakde gider veyahut da burada özellikle enflasyona endeksli fonlara da, tahvillere de girebilir.
Dolara.
Şimdi mesela bu bize değil de fonlar bazındaki tabloyu aldığımızda burada daha rahat bir görüntüye kavuşacağız.
Kim satmış arkadaşlar? Onu bir verebilirsek eğer hem bir ne kadar para çıkmış ona bakacağız hem de kim satmış ona bakacağız. Evet.
Şimdi kimin sattığı yine ortada.
<laughs> Grayscale.
Grayscale.
<laughs>
Burada her şey belli oluyor. Grayscale'in burada 440 milyon dolarlık bir satışı var. Ama mesela iShares yani BlackRock veyahut da Fidelity'ye bakıyorsun. Bir de ARK Investment'ın girişleri var. Ama onlar da yeterli değil.
Bu satışı karşılamamışlar diyebiliriz en azından.
Aynen öyle. Ki hatta Grayscale geçen hafta kampanya yaptı. Buradaki yönetim ücretlerinde, fon yönetim ücretlerinde bir kampanya yaptı. Ona rağmen halen daha kendi fonlarını tutamıyor ve totalde, nette biz haftalık olarak 435 milyon, toplam bütün bir ayı düşündüğümüzde ki artık 3 haftanın verisi bu, artık bir anlamlı bir veri, 102 milyon dolarlık aylık bazlı çıkış var. Yani bu da bizim maalesef kriptolar için yükselemememize neden oluyor. Ve hatta şunu söyleyeceğim, son dönemlerde özellikle son 2 haftadır ben yatırımcılara yapmış olduğum günlük piyasa notlarımda şunu söylüyorum.
Burada artık altcoin'e para harcamayın. Altcoin almayın. Çünkü Bitcoin'e bile girişlerin azaldığı bir noktada kimse altcoin boğasıymış, rallisiymiş beklemesin. Bu zaten senenin başından bu yana bizim için bir Bitcoin rallisiydi. Altcoin rallisi hiçbir zaman gerçekleşmedi. Şimdi bakıyoruz işte bugün saat 4.30, sabah 4.30 itibariyle Hong Kong'da Bitcoin ETF'leri başladı.
Alım satım mı başladı?
Şimdi bakıyorsun,
Bu bir oyun değiştirici unsur olur mu sana göre? Onu soracaktım aslında.
şimdi oyun değiştirici nerede olur biliyor musun? Eğer Amerika kalkıp da Çin'e biz sizin para transactionlarınızı, transferlerinizi engelliyoruz, kısıtlama getiriyoruz. Çünkü araları yine maşallah her zaman olduğu gibi berbat. O yüzden böyle yaptırımlar gelebilir. Bu yaptırımları ben değil, bizzat Amerika'daki yönetim açıklaması, Beyaz Saray açıklamasından yapıldı bu. Belki Çin'in desteği olursa ancak ve ancak Hong Kong bize etki eder. Ama şöyle bir oyun değiştirici daha var. Sene sonu Avustralya borsası ASX'te Bitcoin ETF'leri işlem görmeye başlayacak. Ama sene sonunda da kim öle kim kala. Yani bizi bu Mayıs ayında muhtemelen biraz aşağıya çekecek. Yaz ayları zaten madenciler açısından sıkıntılıdır. Soğutma maliyetleri artar. Bu yüzden de yaz ayları da çok keyifli geçmez. O yüzden şunu söylüyorum. Kalkıp da altcoin'e para harcayacağınıza Tesla'ya, Meta'ya, mesela Coinbase'in 2 Mayıs'ta bilançosu gelecek.
Hı hı.
Yılın ilk 3 çeyreği, yılın ilk 3 ayına baktığımızda harika bir Bitcoin section'ı vardı. O yüzden ikisindeki bu Coinbase bilançosu muhtemelen iyi gelecek. Yani o yüzden ben kalkıp da şu anda Bitcoin almak yerine coin hissesi alırım daha iyi. Ha, bunu da nereden alabilirsiniz? Çalıştığınız aracı kurumun yurt dışı piyasalar bölümünü arayarak çok ufak bir iki takım imza işlerini hallederek siz bunları yapabilirsiniz. O yüzden söylüyorum. Şu anda Bitcoin veyahut da altcoin'e para harcamaya gerek yok. Coin hissesi alıp, Meta hissesi alıp, dün Tesla açılış öncesinde %9 artış yaptı.
Doğru.
Mesela bugün bir altcoin'de zarardasınızdır diyelim. Tek bir günde %10 yapıyor zaten.
Hı hı.
Yani hani bir şekilde bunu, o zararı şey yaparsınız, kompanse edersiniz.
Kompanse edersiniz böylelikle diyorsun.
Hani ve bakıyoruz mesela şu anda henüz daha biz bir para çıkışında net bir şekilde görmüyoruz. Ama 60 binin üzerinde de maşallah emekliyoruz bir yandan da.
Hı hı. Peki burada kim satmış baktık, ne kadar satmış ve neyden para çıkmış, onu bir alalım. Bitcoin tarafına çünkü haftalık 423 milyon dolar, Ethereum'da 38 milyon dolar ama ikisinde yoğunlaşmış gibi. Mesela seninle hani 3. sırada genelde hep Solana'yı konuşmuştuk ama orada para çıkışı yok gibi Beste.
Evet. Ya açıkçası para çıkışı yok ama
Ama Bitcoin yürümeden de yani onlar da emekleyecek diyorsun değil mi?
ya şu çok aslında doğru, hani yanlış bilinen Ama herkesce doğru zannedilen bir kavram. Önce Bitcoin gider, daha sonrasında da altcoin gider. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Eskiden 4000 tane altcoin varken şu anda 4 milyon adet altcoin var. Hangi birine para gidecek? Ya mesela Solana güzel diyorsun. ARB de güzel. Aptos da güzel. Litecoin de güzel. İşte Sui de güzel. Edu da güzel. Hani güzel de güzel. Eskiden biz böyle sayamazdık. Bir Bitcoin vardı. Bir de Bitcoin'in dışında 3999 adet altcoin vardı. Toplamda piyasayı 4000'ler, 5000'ler, 6000 adet coin'lere görüyorduk. Ama şu anda artık para...
Elini sallasan coin'e çarpıyor.
Aynen. Hem <laughs> yani bir sen bir ben çıkarmadık zaten. Hani bir de ekran karşısında bir iki tane izleyicimiz çıkarmamıştır.
Token. <laughs> Beste token.
Yani herhalde öyle bir şeydir.
Evet, herkes bir token çıkardı.
Herkesin bir token'ı vardır. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Eskiden 2020 yıllarında Fed'in faiz oranı yani 0.25, 0.50'lerden, hadi %1'ler olsun diyelim, faiz arttırdılar diyelim ki pandemi dönemi indirdiler. Yani eskiden Amerika'da faiz diye bir kavram yoktu. Şimdi 1980'den bu yana en yüksek faizin olduğunu görüyoruz. Bugün mesela Bitcoin bugünkü yani biraz yükseldi ama ortalama Nisan ayını %12 kayıpla kapattı. Siz hiçbir şey yapmasanız Amerika'da zaten %5,5 faiz alıyorsun. Şimdi böyle bir durumda acaba yatırımcılar, acaba fonlar kalkıp da altcoin'lere, hadi bıraktım altcoin'i, Bitcoin'e mi girer? Eskiden faizler sıfıra yakındı. O zaman bütün fonlar faizle değerlendiremedikleri için ne yapıyorlardı? Para piyasalarına sokuyorlardı. İşte tahviliydi, riskli yatırım araçlarıydı, işte ne bileyim ikinci para piyasası fonları, bunun gibi yerlerde değerlendiriyorlardı. Şu anda %5,5 faiz veren bir Amerika var. Hiçbir şey yapmasan S&P bu kadar getirdi mi? Hayır. Bitcoin %12 kayıpla kapattı. Ne yapıyorlar? O yüzden para girmiyor. Para girmiyorken kalkıp da altcoin'de ayrıyetten bir rally beklemek çok anlamlı değil. Hatta ben biraz daha ileri gideyim. Bugünlerde artık stratejimiz şöyle. Bir kere açtığınız pozisyonları %3, %4 salınım, yani %5 gideyim, %6 gideyim. Bu artık bu konjonktürde açgözlülüğe giriyor. Biz ne yapıyoruz? Açıyoruz terminali. En fazla yükselen altcoin'e bakıyorsun. Ne kadar çıkmış? Mesela %30 çıkmış. Hemen sat. Örnek veriyorum. Yani sat derken vadeli de sat anlamında söylüyorum. Yani artık bizim günlük stratejilerimiz buna dönmeye başladı. Ha belki birini tutturamayabilirsiniz ama 4'ü olur, 5'i olur, güzel para da bırakıyor. O yüzden yani en çok çıkan, yükselen listesinde top 3'ü şöyle ben ufak bir parayla düşük bir kaldıraçla satayım dediğinizde Yani günün sonunda artıda çıkıyorsunuz. Böyle bir piyasa varken şimdi kalkıp da altcoin almanın hiçbir alemi yok. Mesela Perihan, sana soru sorayım. Metaverse coin'i mi alırsın yoksa gider Meta hissesi mi alırsın?
Meta hissesi alırım bu durumda.
Bitti bu kadar. Neden? Hiçbir şey olmasa bile Meta hissesinin sene içerisinde bir veya da iki kez bir de temettüsü var.
Doğru.
Artı arkasında bir şirket var. Gerçek ne iş yaptığını biliyoruz. Ama yani şimdi bir değer biçebiliyorsun.
Bir değer biçebiliyorum.
Ha bu değer, bu demek değildir ki kriptolar değersiz. Ama şu anki yarışta kriptoların eli güçsüz olduğu için ben kalkıp da Mana, Gala, Axie Infinity alacağıma Meta hissesi alırım gibi.
Peki dönelim şimdi bir madenci çıkışlarına da bakalım. Ardından borsalara yollanan bir Bitcoin miktarına da bakıp öyle Bitcoin'i yorumlarız çünkü. O grafiği de alalım şimdi bir ekranlara. Bitcoin'in tekniğine geçmeden bu verilere bir bakalım istiyorum.
Ben izninle şöyle geçebilir miyim?
Tabii tabii lütfen.
Eğer pozisyonu doğruysa biraz şöyle almaya gerek yoksa o zaman kalktım. Şimdi bu madencilerin aslında çıkışları, toplamda yapmış oldukları giriş çıkışlar değil, nette değiliz, çıkışlardayız. Çünkü neden? Net bizi bu anlamda yanıltabilir. Biz burada madenciler acaba ne kadar bir cüzdanlarından Bitcoin çıkışı yapıyorlar buna baktığımızda şu anda çok tehlikeli bir madenci çıkışı aslında görmüyoruz. Yani madencilerin borsaya yollamış oldukları Bitcoin'ler o kadar da aman aman bir yüksek rakamda değil. Bu yüzden bizi aslında Bitcoin'de tutan önemli bir kavram da bu. Eğer madenciler bu anlamda satsaydı muhtemelen biz 60 binin üzerinde olmayacaktık. Çok pamuk ipliğine bağlıyız aslında şu anda 60 binlerde.
Bir sonraki grafiğe de geçelim mi o halde? Bir sonraki grafiği rica edeceğim.
Yani çok iyi olur.
Borsalara yollanan Bitcoin, ardından da Bitcoin'in teknik görünümüne bakacağız. Olası geri çekilmeler olursa nereye kadar olur ya da nereden sonra fiyat hızlanır?
Bu değil de diğer bar grafiği.
Evet, lütfen bu.
Heh, bu. Şimdi bu da sadece madencilerin olduğu değil, aynı zamanda fonların ve yatırımcıların da bulundurduğu Bitcoin cüzdanlarından borsalara giden miktar. Şimdi mesela ben durduk yere niye cüzdanımdan borsaya atarım? Satmak için atarım.
Satmak için.
Veyahut da marjin işlemlerde Bitcoin'i orada teminat gösterir, borçlanma yöntemiyle işlem yaparım. Bu da piyasaya para sokmaz, dostlar alışverişte görsün fiyatı yapar. Günün sonunda da Bitcoin düşer. Çünkü işimi bitirmişim, gitmişim. Şimdi baktığımızda Bitcoin'de 1, 2, 3, 4 son 4 gündür ufak ufak girişler var. Ha, bizim için çıkış olması lazım fiyatın desteklenmesi için. Buradaki yeşiller fiyatı desteklemiyor. Ve dikkat et, 5 gün öncesinde Bitcoin'de borsadan çıkan miktarın çok daha üst bir miktarı borsaya giriş yapmış satış için. O yüzden bu dönemler için konuşacak olursak yani 2 gün gidiyor, 3 gün gidiyor ama 4. gün öyle bir düşüyor ki bütün o 3-4 gün Kat ettiğimiz yolun çok daha üzerine koyarak düşebiliyor. O yüzden şu anda talep tarafında çok iyi desteklenen bir Bitcoin'in olmadığını görüyoruz.
Peki o zaman hemen grafiğe geçelim. Beste, olası geri çekilmeler bizi nereye kadar taşıyabilir? Şu an 63 bin doların hemen altındayız.
Bu arada şöyle bir toparlayayım. Neden böyleyiz sorusunda aslında kriptolar için çok önemli bir haber biz buraya getirmedi. Tamamen Amerika'dan kaynaklı makro belirsizliklerden dolayı.
Birçok enstrümanda olduğu gibi.
Aynen öyle. Yani altın, gümüşte de böyle. Ama şöyle bir durum var. Dün özellikle Rusya'da tekrardan kriptoların yasaklanmasıyla alakalı bir yasa tasarısı geçirileceği duyuruldu. Biz Çin'in açılmasını beklerken Rusya'nın eğer böyle bir yasa tasarısı geçirir, ülkede Bitcoin varlıklarını yasaklayıcı bir kanun, yasa geçirirse bu kesinlikle bize negatif yansıyacak. Çünkü son olarak Ukrayna ve Rusya savaşı başladığında Rusya yine o zamanlar yasaklamayı konuşurken bir anda SWIFT sisteminden kapı dışarı edilmesiyle Bitcoin'i benimsemişti. Bu yüzden aslında biz orada bir dönüş yapmıştık Ukrayna-Rusya savaşının başlangıcında. Ama şu anda bakıyoruz zaten 64 bin, 65 bin bölgesini kırmakta zorlanıyoruz. Ve üstüne üstlük makro belirsizliklerin olduğu bir yere kalkıp da bir de Rusya'nın yasaklaması gelirse bu bizi muhtemelen aşağı yönlü etkileyecek. Zaten bakın şimdi Mart ayının başından bu yana şurası 1, 2, 18 Mart <coughs> geldim Nisan'a, 12 Nisan, 16 Nisan, 17 Nisan biz hep böyle bir 59.600, 60.500 aralığını şu bandı test etmişiz. Ha tabii kırmadık, buradan hep böyle bir rebound yaptık ama bu dönüş yaparken de iki tane minör alçalan trend oluşturduk. Yani bu demek değildir ki Bitcoin 59.600'lerden dönüyor ama çok da hızlı, güvenilir bir çıkış yapıyor anlamına gelmiyor. Aksine hep ivme kaybederek bu çıkışlarını yapmış.
Tepeler bir öncekinin altında oluyor. Dolayısıyla marj kısıtlanıyor.
Tabii.
Hareketin başlaması için ne diyeceğiz? O beyazı kıracak ki değil mi momentumla? Biraz rahatlama gelsin.
Aynen. Ama öyle bir momentum da yok işte makro belirsizlik.
Da yok. Temel veriyi desteklemiyor. Para girmiyor şu an.
Tabii hem temelde desteklemiyor hem de az evvel para giriş çıkışları, madencilere baktık. Ha tamam, şu anda dediğim gibi madenciler daha satmadığı için biz buralardayız. Ama halving dönemi geçirdik. Madencilerin operasyonel giderleri çarpı 2 oldu. Gelirleri yarı yarıya bölündüğünü düşünürsek halen daha madencilerin satma tehlikesi bulunuyor. Bu yüzden 64 bini kıracağı beklentisi yerine burada 60.500'leri acaba kırar da 56-57 binlere gelir mi? Bana göre buradaki senaryo daha ağırlık basıyor.
Yani o zaman strateji geliştirelim. Ya stoplu burada 59-60 bin denenebilir. Ya kademeli iki parti halinde olabilir. Öyle mi? Yani Bitcoin almak isteyenler için diyorum.
Şimdi burada kripto para yatırımcısını iki ayrı kefeye koyacağım. Bir, Bitcoin almak isteyenler. İki, Bitcoin çıkarsa altcoin de çıkar. Ben o yüzden Bitcoin getirisine şey yapmıyorum. Çok gözüm oralarda değil, altcoin alayım diyen yatırımcı var. Bu yatırımcı şu sıralar ve önümüzdeki aylar boyunca kaybetmeye mahkum. Tekrar ediyorum, ben bugün yatırımcılara sorduğumda birçok yatırımcının Bitcoin'in olmadığını görüyorum. Fakat bu Bitcoin rallisi. Önce Bitcoin gider, ardından altcoin gider argümanı bu anlamda geçerli değildi. Bundan sonra da geçerli olmayacak. Kalkıp da altcoin'e yatıracağınız parayı tekrar ediyorum, gidin coin hissesi alın. 2 Mayıs'ta güzel bilanço bekliyoruz. Meta alın, Nvidia alın, Samsung alın, Intel alın. Yani altcoin'e para harcamayın. İki, Bitcoin'e düzenli olarak yatırım yapın. Çünkü bu Bitcoin'in rallisi olacağı için tekrar ediyorum, ben 2025'in ilk çeyreğinde Bitcoin'i 140 bin seviyelerine, yani 140 belki de örnek veriyorum olmaz ama 130 olur. Hani bu yanıldığım anlamına da gelmez. Ama Bitcoin'de böyle bir rally bekliyoruz. O yüzden Bitcoin'i burada düzenli olarak alıp 59'dan mı? Al. Önümüzdeki ay veya 10 gün sonra 56 mı? Al. Biriktirdin 63 mü? Almaya devam et. Bu şekilde biriktirmek lazım. Ve şunu da söyleyeceğim. Mesela sen çok güzel bir yerden yakaladın diyelim Perihan. 53 binden Bitcoin aldın. Fakat ben de gittim 63 binden Bitcoin aldım. Şöyle bir durum var. Benim buradaki durduğu gün boyunca sen cüzdanı tuttun. Cüzdanınızda tutarken bunları kilitleyip, Bitcoin'leri kilitleyip buradan gecelik aynı zamanda bir getiri de sağlayabilirsiniz. Sen bunu yapmadın, ben yaptım diyelim. Mesela örnek veriyorum, 6. ayın sonunda bizim maliyetlerimiz birbirine yaklaşmaya başlar. Yani cüzdanınıza tuttuğunuz Bitcoin'leri de ayrıyetten stake'e yatırın. Borsa ekranınızdan.
Peki şimdi Beste haklısın fakat burada biraz sosyal medyanın etkisi de var. Neden? Çünkü bu çılgınlıklar var ya meme coin'lerde böyle %1000 bir anda %100, %200.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi birçok fenomen o getirileri paylaşınca doğal olarak herkes de gaza geliyor. Aslında biraz o altcoin...
Ya da gaza gelesi varmış diyelim. <laughs>
<laughs> Biraz aslında ben o paylaşımların da insanları gaza getirdiğini düşünüyorum. Yani bunu da es geçmeyelim lütfen. Dolayısıyla o iştah sönmüyor bir türlü altcoin ya da o meme coin yatırımcısında.
Şöyle söyleyeyim, zaten dünden razı olan bir grup var.
<laughs> Evet.
Hani ben altcoin aldım demeleri yeterli oluyor zaten hani sosyal medya paylaşımlarında. Yani hiç böyle füze uçak atmasına, ne bileyim getiri tablosu paylaşmasına gerek yok. Çünkü zaten ben işte Pitbull aldım mesela. Pitbull diye bir coin var. Yani hani nereden oldu böyle bir Pitbull şeyi? Hani insanlar buna biraz da meyilli. Ama tekrar ediyorum, senin yayınlarında da söylüyorduk.
Aylar öncesinden de söyledim. Bu Bitcoin rallisi. Yani daha ötesi yok. Hani kalkıp da lütfen zaten altcoin gitse arkadaşlar bekleyin. Hani önce bir Bitcoin gitsin, ardından şu altcoin'leri alırız. Zaten biz derdik. Yani Bitcoin rallisi devam edecek. Bu altcoin'lere böyle aralarda bir altcoin'ler artacak, aralarda bir, ama bu bir rally olarak yansımayacak.
Peki altın ve gümüş tarafına da geçelim. Şimdi bugün kırmızı, geçtiğimiz haftadan beri satış var. Satışlar altın tarafında sınırlı ama gümüş tarafında biraz daha derinleşti. Bugün de %2'ye yaklaştı. 26.68'e geldi gümüş fiyatı. Altın ise 2315 dolar seviyesinde.
Şimdi aslında biz iki türlü fiyatlama göreceğiz. Bu arada grafiğin sol tarafı altın, burası ise gümüş.
Altın.
Şöyle bir böldük buradan. Hani bir ekranda olsun diye. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Normalde Fed'in yaratmış olduğu belirsizlik bize hem altında hem de gümüş tarafında bir kar realizasyonu olarak gidiyor. Altın zaten zirveden döndü, gümüş ise 30 dolardan döndü. Şöyle bir durum var. Amerika'da halen daha bu enflasyon konusunda kısa vadeli risklerin devam ettiğini görüyoruz. Son yapmış oldukları 2 ve 5 yıllık tahvil ihalelerine neredeyse yani hepsini satamadılar. Talep gelmedi. Nedendir talep gelmedi? Üstüne üstlük %5'e yakın 2 yıllık tahvilin getirisi var. Neden gelmedi? Çünkü bu adamlar enflasyonun yükseleceğini tahmin ettikleri için fonlar ve yatırımcılar tahvillere yeteri kadar ucuzlamadığını düşündükleri için tahvil ihalesine girmedi. Öyleyse şöyle bir durum var. Amerika'da biz hem faizlerin arttığı, tahvil faizlerinin arttığı hem de enflasyon görünümündeki iyileşmenin olmadığı bir döneme geçeceğiz. O zaman ne olacak?
Artı istihdamı da izleyeceğiz. Mesela tarım dışı istihdam rakamlarına bakacağız.
Cuma gelecek.
Çünkü mesela Powell şunu söylemişti. Tamam biz enflasyon odaklı gideceğiz ama enflasyondaki katılık çözülmeden istihdam tarafına bir bozulma olursa o zaman da erken davranabiliriz dedi. Orası da çok güçlü gidiyor.
Bu arada istihdam tarafı mali politikalarda da desteklenebilir. Yani Powell burada şöyle bir şey gider Beyaz Saray'a. Biz para politikası olarak enflasyonu hala indiremedik. Bu nedenle politika faizimizi korumak zorundayız. Şimdi tarım dışı istihdam verisi geldiğinde o raporun yüzlerce alt kırılımı var. Sektörel bazda alt kırılımları var. Hangi sektörde çıkartmalar varsa ufak bir kredisel destekleme, sübvansiyonel bir hamle burayı çözerler istihdamı. O yüzden Amerika'da şunu söylemek istiyorum. Şu anda faizleri yok büyüme düşük gelmiş, yok öyleymiş yapmayacaklar. Çünkü 1977-1980 yılları arasında Paul Volcker Merkez Bankası gelene kadar bu adamlar ne yaptılar? Erken faiz indirimi yaptılar. Ve ne oldu biliyor musun?
Önümüzdeki 2 yıl boyunca faizleri arttırmak durumunda kaldılar çünkü enflasyonu patlattılar. Bu çok daha yani 40 senesinin
Bunu içeride biz de biliyoruz. Biz de defalarca bu hatayı yaptık Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olarak ve enflasyon hafif bir düşüş trendine girdiği an ya da baz etkisiyle koştur koştur faiz indirdik, enflasyon patlattık.
Tabii. Tabii.
Genelde bu hatayı hep yaptık biz de.
Halen daha yapıyoruz. Enflasyon düşeceğine dair inancımızı tabii ki de söylüyoruz ama enflasyon düşecek lafının bir sonraki adımı faiz indirmektir. Bizim daha çok yolumuz var. Amerika %9'dan %3'e çeker. Asıl konu
3'ten 2'ye indirmek işte mesele, evet.
Türkiye %50'den %30'a çeker ama asıl konu %30'dan
15'e ya da 9'a tek haneye çekmek.
ben onları geçtim.
Evet.
Çünkü neden? Fiyatlama konusunda bir bozulma var. Yani adam şöyle söyleyeyim size, %30 TÜİK'e bakmıyor ki. Her gün benim maliyetim arttı alışkanlığından yine o enflasyonu, fiyat artışını koruyor. Mikro bazlı, işte dükkan bazlı, sektörel bazlı. O yüzden Amerika'da biz yüksek faiz, yüksek enflasyonun olduğu bir döneme gireceğiz. Peki bu ne demek? Bu altın ve gümüş açısından önce biraz geri çekilmesi, daha sonrasında testler hareketleri dediğimiz yönsüz hareketlerine neden olacak. Ama tekrar ediyorum, burada özellikle altın veyahut da gümüş konusunda portföyde muhakkak olmalı. Çünkü enflasyondan bizi koruyabilecek önemli bir enstrüman altın ve gümüş. Ama bir şey daha söylemek istiyorum. Büyüme korunmaya devam ettiği için burada endüstriyel emtialara bakmak lazım. Yani ben mesela altın veyahut da gümüş alacağıma bakır alırım, paladyum alırım. Bu tarz emtialara girerim. Çünkü altın ve gümüş bu anlamda çok muhtemelen beslemeyecek. Yüksek faiz ve enflasyon ortamında. Büyüme devam ettiği için endüstriyel metal tarafında kalmak lazım.
Beste, çok teşekkür ediyorum. Birlikte veda edelim istersen. Ağzına sağlık. Evet efendim, kripto para <clears throat> uzmanı Beste Naz Süllü'yü ağırladık. Çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, tekrardan hatırlatalım. Yarın tatil, piyasalar içeride kapalı olacak. Şimdilik programımıza noktayı koyuyoruz efendim.